Herkese merhabalar. Eylül ayında akrep burçlarını neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone, abone olup beni desteklerseniz ve dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum. Ee, yükselen akreplerin bir Eylül'de arkadaşlar Satürn beşinci evlerinde aşktan yana çocuklarla ilgili konularda bazı kısıtlamalar var e, diyebiliriz hayatınızda. Yine Neptün'le Ay'ın e, sizin beşinci evinizde kavuşmuş olması yine aşk ve çocuklarla ilgili ya da şans ve fırsatlarla ilgili bazı sıkıntılarınız olabilir veyahut da önünüzü görmekte zorlandığınız bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kuzey Ay düğümü ve Şiron sizin altıncı evinizde günlük hayatınızda e, bir kere hedeflerinizi tutturmak için oldukça fırsatlı bir dönemden geçiyorsunuz. Bu bir buçuk yıl size çok faydalı gelecektir. Ayrıca Şiron'un da burada olmuş olması sizin hem Kuzey Ay düğümü açısından hem de e, Şiron açısından hedeflerinizi tutturmak için, amaçlarınızı gerçekleştirmek için oldukça fazla fırsat veriyor. Jüpiter yedinci evinizde Uranüs'le birlikte ve Jüpiter ve Uranüs yavaş yavaş ikisi de e, retroya hazırlık yapıyor. Uranüs durdu, Jüpiter de yavaş yavaş hazırlık yapıyor. Sizin e, evlilik, ortaklık ve müşteriler, eğer bir ticaretle uğraşıyorsanız veya karşınıza gelen insanlarla ilgili biraz yavaşlama, bir durgunluk, bir durağanlık, eğer evlilikle ilgili bir durumunuz varsa işlerin biraz yavaş ilerlemesi gibi bazı durumlar söz konusu olabilir. Evliyseniz ise belki de eşinizin hayatındaki durumlarda biraz yavaşlamalar olabilir. Ancak Uranüs'ün Mars'a ve Plüto'ya yaptığı çok güzel bir açı var gökyüzünde. Bu da bir yandan hani yavaşlar ama bir yandan da böyle e, geçmişi teyit edip e, bazı hayatınızda da ani olaylar olabilir. Yani hani durdu bitti dediğiniz noktada birden atağa geçebileceğiniz pozisyonlar da e, karşınıza çıkabilir. İlginç bir durum bu açıdan. Yine kariyer evinizde Venüs'ün olması ve retrosunu yavaş yavaş bitirmiş, bitirmek üzere olmuş olması, e, kariyer hayatınızda maddi açıdan biraz zorluk, e, bazı ilişkilerinizde sıkıntılarınız var olabilir bir Eylül itibariyle. Ama tabii bu e, serüvenin artık sonuna geliyoruz. Venüs retrosu bitmek üzere. Bu sizin bu durumunuzda bitmek üzere arkadaşlar. Güneş on birinci evinizde ve Jüpiter'le e, olumlu açıda olmuş olması sosyal çevrenizde şans ve bereketinde sizden yana olduğunu söyleyebiliriz. Merkür'ün yine on birinci evinizde olup e, retroda olmuş olması ve Ee, yine Jüpiter'le yaptığı olumlu açıda sizin hayatınızda aslında sosyal çevrenizden eski dostların, eski anlaşmaların, eski konuşmaların, ez-, eski yazıların gündeme gelmesiyle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir.
Mars on ikinci evinize girdi. Ruhsal olarak atağa girmek, geçmek istiyorsunuz ama bir yandan da hayat size yavaşlamanızı ve birazcık dengeye gelmenizi söylüyor. Bu e, Mars on ikinci ev geçişinizde biraz meditasyon tarzı işler, sizin inancınız, sevdiğiniz e, şekil hangisi ise o şekilde hayatınızı sürdürürseniz sizin için daha relax bir hayat olacaktır. iki Eylül'e geldiğimizde ise Ay altıncı evinizde Şiron'la kavuşumda. Hayatınızda, günlük hayatınızda şifa için oldukça verimli bir gün. Hayatınızdaki şifalandırmak istediğiniz durumları, özellikle günlük hayatınız ve kariyer hayatınızdaki eski durumları şifalandırmak için oldukça fırsatlı bir gün diyebiliriz. Yine üç Eylül'e geldiğimizde bu sefer Ay Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor sizin altıncı evinizde. Yine e, hedefler noktasına e, ve Venüs'e olumlu açı yaptığı için, e, kariyer evinizi desteklediği için amaçlarınızı oldukça güzel gerçekleştirebileceğiniz, günlük hayatınızı belki de e, düşündüğünüz konularda harekete geçebileceğiniz bir gün enerjisi mevcut diyebiliriz. dört Eylül'e geldiğimizde ise Ay yedinci evinize giriyor ve Boğa burcunda. E, bu Venüs'le yaptığı zorlu bir açı olacak. Burada biraz eşle, ortakla, karşınızdaki insanlarla gerilimli olabilirsiniz. Probleminiz ilişkiler veya paradan yana olabilir. Bu konulara dikkat edin lütfen. beş Eylül'e geldiğimizde ise Ay Uranüs'le kavuşuyor. Yine sizin yedinci evinizde ve yine kariyer evinize zorlu bir durum gerçekleştiriyor. Ancak Mars'a ve Plüto'ya yaptığı olumlu açı Uranüs'le birlikte bu da sizin hayatınızda aslında e, evlilik ortaklıktan yana hız almaya başladığınızı da söyleyebiliriz. altı Eylül'e geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'nda sizin sekizinci evinizde ve Mars'la olumlu açıda, Satürn'le zorlu açıda arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor: Güneş'le de yaptığı zorlu bir açı var. Aslında bir konuyla ilgili, ortaklı gelirlerle ilgili, eşinizin bir geliriyle ilgili, banka kredisi, miras gündemleriyle ilgili içten içe bir hareket etmek istiyorsunuz, atağa geçmek istiyorsunuz. Ancak sizin karşınıza hem kendi hayatınızla ilgili bazı konular hem de prosedürler takılabilir önünüze engel olarak. Ee, yalnız atağa geçmek istediğiniz net burada. yedi Eylül'e geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Ay düğümlerine çok tatlı bir açı yapıyor. Bugün aslında verimli gün. Günlerden de Perşembe, hedeflerimizi gerçekleştirmek için tatlı bir enerji var aslında. Yine günlük hayatınızı destekleyici ve şans ve fırsatların da olduğu bir durum söz konusu. Bugünü değerlendirebilirsiniz. yedi Eylül gayet iyi. sekiz Eylül'e geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Neptün'le zorlu bir açısı var. Bu da sizin hayatınızda sevgiliden yana, aşktan yana, uzaklardan yana, yolculuklardan yana biraz hayal kırıklığından bahseder.
Ancak bunu buradaki hayal kırıklığını ya da zorluğu hareket etmekte zorlanabilirsiniz. Buradaki zorluğu e, devlet kanalıyla, resmi bir kanalla, ciddi bir konuyla e, harekete geçirebileceğiniz de fırsatlarınız olacak. Çok da hayal kırıklığına kapılmayın lütfen. dokuz Eylül'e geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Ayın Şiron'a yaptığı zorlu açı, bugün yara alacağınız, alabileceğiniz e, potansiyelleriniz var. E, sakatlanmalarla ilgili, dengenizi kaybetmekle ilgili, bu kulaklarda kristal kayması gibi bir bazı durumlar söz konusu oluyor. Bunlara benzer konular. E, biraz yaralandığınız ya da zorlandığınız, e, hastalığın da belki olabileceği e, bahara da giriyoruz. Bunlar da çok muhtemel e, gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu konulara dikkat edin. Ancak bereketten yana ve hayatınızla ilgili diğer konularda da fırsatlarınız var diyebiliriz. on Eylül'e geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Burada Neptün'le yaptığı olumlu açı, e, dilek dua kapılarının açık olduğu bir e, enerji var burada. Dileklerde, dualarda bulunabileceğiniz gün e, diyebiliriz. Ancak Plüto ile karşıt açı yapması da aslında ancak desem de dönüşüm enerjisinde çok yüksek olduğu bir açıdır bu. Gerilim açısıdır, sizi dibe vurdurabilir, değişmekte zorlanabilirsiniz. Ancak burada Neptün de destekli olduğu için dilekler, dilek dua, meditasyon, şifa, bazı spiritüel çalışmalar yapabileceğiniz enerjiler mevcut diyebiliriz. on bir Eylül'e geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'na geçiyor sizin kariyer evinizde ve Venüs'le kavuşuyor ve Venüs artık retrodan çıkmak üzere tam anlamıyla. Burada Mars'a da yaptığı açı bugün için sizin ama sizin için gerçekten güzel arkadaşlar. Kazanç açısından, ilişkiler açısından, kariyer hayatınızla ilgili ilişkiler açısından oldukça fırsatlı bir gün diyebiliriz bugüne. on iki Eylül'e geldiğimizde ise on iki Eylül'de arkadaşlar Ay yine Aslan Burcu'nda ve sizin kariyer evinizde Şiron'la ve Kuzey Ay düğümüyle olumlu açı yapacağı için günlük hayatınızdaki işlerinizi çok rahat halledebileceğiniz, akışkan olduğu işlerin kolay ilerlediği ve amaçlarınızı kolaylıkla gerçekleştirebileceğiniz durumlarında söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Ve on üç Eylül'e geldiğimizde ise artık Venüs'ün retrosu bitmiş durumda. Artık kurtuluyoruz uzunca bir süre. Ee, Ay ise on birinci evinize girmiş durumda. Sosyal ilişkilerle ilgili, sosyal çevreyle sohbetler, konuşmalar, anlaşmalar, sosyal işlerden gelir elde etmekle ilgili oldukça güzel bir gün diyebiliriz arkadaşlar. Tabii Ayın Satürn'e yaptığı zorlu açı da olacak burada. Biraz e, resmiyet, ciddiyet, e, kanunlar, kurallar konularında bazı gerilimleriniz olabilir. Bu konulara da dikkat edin lütfen. on dört Eylül'e geldiğimizde ise burada ay kapanma fazında ve sizin on birinci evinizde bir yeni aya doğru gidiyorsunuz ve burada bazı ilişkilerin bittiği, bazı konuşmaların, son sözlerin söylendiği gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu sosyal çevrenizle ilgili daha çok. Yine e, Jüpiter'le olan açısı da e, iyi olduğu için aslında yine eş ortaklık, e, evlilikle ilgili de şans ve bereketin olduğunu söyleyebiliriz. on beş Eylül'e geldiğimizde ise burada sizin on birinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Sosyal çevrenizle ilgili e, Uranüs'ün desteklediği çok fırsatlı bir yeni ay geliyor arkadaşlar. Bu sizin sosyal işlerle uğraşmıyor ya sosyal işlerden gelir elde etmiyorsanız bu gündemi kullanabilirsiniz. Plüto da destekli çünkü. Ee, diğer yandan sosyal gelirler elde elde etmekle ilgili arkadaşlar e, hayatınızda e, yeni başlangıçlar yapabileceğiniz pozisyonlar var. Tabii bu yeni ay videosunu ayrıca çekeceğim size ama buradan da tiyosunu şimdilik vermiş olalım. Ve on altı Eylül'de ay on ikinci evinizde Terazi burcunda Mars'la kavuşuyor arkadaşlar ve Şiron karşıtlığı yaşıyor. Bugün yine e, yara almamaya dikkat edin, yaralanmamaya dikkat edin. Yine denge problemleri söz konusu olabilir. Bu konulara oldukça dikkat ederseniz sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Yine on yedi Eylül'e geldiğimizde Ay Güney Ay düğümüyle kavuşuyor ve sizin yine on ikinci evinizde artık geçmişteki, bilinçaltınızdaki, ruhunuzdaki belki kapatmak istediğiniz konuları kapatıp oldukça size faydası dokunacak bir dönemden geçeceksiniz. on sekiz Eylül'e geldiğimizde ise Ay birinci evinize çıkıyor ve Satürn'le çok olumlu bir açısı var arkadaşlar. Burada siz yine sevgiliniz ve ortağınızla, duygularınızla, e, yine atağa geçmek, duygularınızı ifade etmek konusunda bir ciddiyet içinde olacaksınız. Bir bazı ciddi belki de sevgilinizle e, evlenmeye doğru gideceğiniz bir yolculuktasınız. Eğer çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili de ciddi bir karar vereceğiniz bir gün olacak on sekiz Eylül. on dokuz Eylül'e geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Burada Uranüs karşıtlığı yaşıyorsunuz. Biraz fevri olmamaya, kızgın olmamaya, öfkeli olmamaya, ani kararlar vermemeye dikkat edin. Hepsine memeye dedik. Yani burada e, M kelimelerinin e, anlamı düşürdüğünü e, biliyorsunuzdur belki çoğunuz. E, ama bu hani orada düşük cümle kullandım, özür diliyorum ama ayın Uranüs'te yaptığı karşıt açı arkadaşlar fevri davranmaya sevk eder bizi. Ee, eğer sizin haritanızda mesela Mars kare açı yapıyorsa bu sizi daha da öfkeli yapar. O yüzden eşiniz ve ortağınızla tartışma çıkarır. Dikkat edin e, bu konulara. yirmi Eylül'e geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda bugün iyi. Ayın Güneş'le yaptığı olumlu açı ee, yine size fırsat verecektir. Ayın Neptün'le yaptığı olumlu açı hayallerinizi gerçekleştirmek için fırsat verecektir arkadaşlar. Bugün iyi diyebiliriz.
yirmi iki Eylül'e geldiğimizde ise Ay Yay burcunda arkadaşlar. Venüs'le yaptığı olumlu açı ve Venüs artık düz pozisyonda, e, yine Şiron'la yaptığı, Kuzey Ay düğümüyle yaptığı olumlu açı kazançlar için sizin, sizin adınıza muhteşem bir gün diyebiliriz. yirmi üç Eylül'e geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'nda Merkür'le çok güzel bir açısı var. Yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle birlikte veya onların da barındığı bazı eğitimler alabilirsiniz. Birlikte hareket edebilirsiniz. Onlarla bir anlaşma yoluna, onlarla birlikte bir e-ticaret gibi, YouTube gibi, başka sosyal mecralar gibi E, sosyal gelir kaynakları yaratabilirsiniz kendinize. yirmi dört Eylül'e geldiğimizde ise arkadaşlar ayın Plüto ile olan kavuşumu sizin dördüncü, üçüncü evinizde, dördüncü evinizin giriş kapısında. Ee, yine kardeşlerinizle, kuzenlerinizle ilgili bazı dönüşümsel etkiler olabilir. Ee, belki onların başına herhangi bir iş geldiyse, ufak büyük bilemeyiz onu. Ee, onların çözümüyle ilgili değişik hareketlerin değişmesi, amaçların değişmesiyle ilgili durumlar söz konusu olabilir ama işin sonunda ayın e, Jüpiter ve Uranüs'le yaptığı olumlu açı size hayatınızdaki belki de en güzel fırsatları verecek günlerden biri bu diyebiliriz. Yine yirmi beş Eylül'de ise Ay Kova burcunda dördüncü evinizde ve Güneş'le yaptığı pozisyon aslında bugün hayatınızda ruhsal konularla ilgili başlangıç yapabileceğiniz olumlu bir durum var diyebiliriz. Bu da sizin faydanıza. yirmi altı Eylül'e geldiğimizde ise Ayın Venüs'le yaptığı e, karşıt açı sizi belki aileyle ilgili konularda, özellikle maddiyatı ilgilendiren konularda biraz sıkışıklığa itebilir. E, hayatınızda maddiyatla ilgili, ilişkilerle ilgili ani olaylar çıkabilir e, diyebiliriz arkadaşlar. yirmi yedi Eylül'e geldiğimizde ise Ay Balık burcunda ve sizin beşinci evinizde Satürn'e kavuşumda arkadaşlar. Burada e, sevgiliniz veya çocuğunuzla ilgili e, onun hayatını ilgilendiren bir konuyla ilgili bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Durumları istediğiniz gibi kontrol edemeyebilirsiniz. Bugüne dikkat edin. yirmi sekiz Eylül'e geldiğimizde ise Ayın Neptün'le olan kavuşumu yine sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor ve bu yine çocuklarla ilgili, sevgiliyle ilgili bazı e, önünüzü görmekte zorlandığınız konular var diyebiliriz. Ancak burada yine Uranüs'le yaptığı olumlu açı ve e, Jüpiter'le yaptığı olumlu açı da yine size şans ve fırsatı da, ani fırsatları da getirebilir ama önünüzü görmekte de bir yandan zorlanıyorsunuz. Fırsat gelir ama karar veremeyebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ve yirmi dokuz Eylül'e geldiğimizde ise arkadaşlar yirmi dokuz Eylül'de Ay e, Koç burcuna geçiyor ve sizin E, altıncı evinizde. Burada ayın Koç burcunda olması sizin günlük rutin hayatınızda duygusal olarak atağa geçmek istediğiniz, hareket etmek istediğiniz, hızlı davranmak istediğiniz, koşuşturmak istediğiniz bir enerjiyle güne kalkacaksınız diyebiliriz. Ve otuz Eylül'e geldiğimizde ise ayı ayın kuzey ay düğümüyle kavuşumuyla kapatıyoruz ve Şiron kavuşumuyla kapatıyoruz. Ve Venüs'le yaptığı çok güzel bir açı var burada arkadaşlar. Bu da size hayatınızda, günlük hayatınızda ve kariyer hayatınızla ilgili e, iyileştirmek istediğiniz bazı durumlar varsa bunları iyileştirmek için oldukça güzel fırsatlar verecektir diyebiliriz ve bu şekilde de ayı bitirebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, Eylül ayınız e, muhteşem geçsin, fırsatlarla dolu geçsin, bereketi bol olsun, gökyüzünden altın yağsın. Sizler için dileğim budur arkadaşlar. Hoşça kalın.